Merhabalar, burada aritmetik dizinin formüllerini çıkartacağız. Tabi burada kendimiz deneyerek çıkartacağız arkadaşlar ki böyle öğreneceğiz ki unutmayalım. Şimdi şöyle başlayalım. Aritmetik dizi bir kere toplamsal artış yaşayan dizilerdir. Ben şimdi burada yukarıda bir örnek verdim. Mesela A bir, A iki, A üç, A dört, A beş diye giden bir dizimiz var. A on bire kadar. Bu böyle devam ediyor. Bir kısmını ben yazdım. İlk terimizi iki verdim. İkişer artış yaşayan bir dizimiz var. dört, altı, sekiz, on, on iki böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz bunları kullanarak aritmetik dizinin formüllerini oluşturacağız. Şöyle başlayalım. Şimdi ee, velev ki ben A biri biliyorum ve A dörde gitmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi <laughs> benim mantığım şöyle işliyor. Şimdi R'miz burada kaç? Yani burada R dediğimiz şey artış miktarı. Artış miktarımız iki. Peki kaç defa arttım? Birinci artış, ikinci artış ve üçüncü artış. Bakın üç defa arttım. İndis farklarına bakarsanız birisi dört, birisi bir. dört eksi bir ne yaptı? üç. Şimdi artış miktarıyla indis farkı birbirine eşit çıktı. Acaba bu denk mi geldi dedik. Şimdi başka bir yerde deneyelim. Örneğin e, A üçü bilelim ve A sekize gitmeye çalışalım. Bakın kaç defa arttım? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Bakın sekiz eksi üç ne yaptı? Yine beş yaptı. İndis farkı kadar artış yaşıyorum demektir. O halde şöyle bir şey yazabiliriz. Birinci denememiz şu olsun. Ben A biri biliyorum. A beşe gitmeye çalışayım. O zaman ne diyeceğim? A beş eşittir A bir artı kaç defa artış yaşadım? İndis farkı kadar. İndis farkım kaç? dört. Her artışımda iki artıyorum. Bakın buradaki dizimiz ikişer artmış. O zaman çarpı iki diyeceğim değil mi arkadaşlar? Bir tane daha yazalım. Mesela A sekizi biliyorum. Pardon, A sekize ulaşmak istiyorum ve A üçü biliyorum. Ne yaptı? İndis farkım kaç? İndis farkım beş. beş tane R yazacağım. R'miz kaçtı? iki idi. Yani ne yapıyoruz? İndis farkı kadar buraya R ile çarpıp ekliyoruz. O halde birinci formülümüz ne? Birinci formülümüz A N eşittir A P artı indis farkımız neydi? N eksi P çarpı R. Bir tane daha yapalım, pekiştirelim. Mesela A dördü bileyim. A ona gitmeye çalışayım. A on eşittir A dört. Ne diyeceğiz? İndis farkımız ne? İndis farkımız dört değil altı. altı tane R'miz. R'miz kaç? iki idi dedik. Hatta bunun işlemini de yapalım. A dördümüz sekiz. Burası ne yaptı? on iki. Toplarsak kaç oldu arkadaşlar? Demek ki A onumuz yirmiymiş diyoruz. Birinci formülümüzü elde ettik. Şimdi gelelim ikiye.
Şöyle düşünelim, şöyle düşünelim. Benim şimdi elimde şöyle bir yapı var. A beş, A bir. Ben buradaki adamı bir daha yazayım. Diyelim ki A beş diyeyim eşittir A bir artı kaç tane R'miz vardı? dört tane R'miz vardı. R'mizi bilmediğimizi varsayalım ve böyle yazalım. Şimdi ben buradan R'yi çekmeye çalışırsam nasıl çekerim? Bunu karşıya atarım. A beş eksi A bir bölü dört derim. Ne yapar? O da R'mize eşit olur dedik. Yani neye böldüm? İndis farkına. Devam edelim. Mesela yukarıdakileri kullanalım yine. A on eşittir A dört artı kaç tane R'ydi? İndis farkım altı. altı tane R'ydi. Bu durumda A on eksi A dört ne yaptım? altıya böldüm. Bana neyi verdi arkadaşlar? R'yi verdi diyebilirim. O halde ikinci formülümüz. Ne yaptık? Bu A P'yi karşıya attık. A N eksi A P bölü ne diyeceğiz? N eksi P eşittir kime? R'ye dedik. Bunu genellikle sorularda şöyle görürsünüz. Mesela der ki örneğin A sekiz eksi A bir. Bu bir aritmetik dizi ise normalde ben bunu yediye bölsem yani indis farkına R'yi verecek. O halde ne eşit oldu A sekiz eksi A bir? yedi tane R'ye. Çok güzel. Mesela A beş eksi A iki desem e ne diyeceksiniz artık? Bölü üç eşittir R'ydi. O halde üç R eşit oldu diye hızlı bir şekilde söyleyebiliyoruz. Şimdi gelelim üçüncü formülümüze. <clears throat> Şimdi yukarıya bakalım. Şimdi gençler şu adamla şu adamı toplasam ve ikiye bölsem ne oldu? sekiz ikiye böl dört. Neyi verdi? A ikiyi verdi. Bakın indisleri toplayıp ikiye bölün. A bir artı A üç bölü iki neyi verdi? A iki. Yani bir artı üç bölü iki o da iki verdi. Yani sayıların nasıl davranıyorsa indisler de öyle davranıyor. Örneğin bir tane daha gösterelim. Mesela diyelim ki A iki ve A kaç olsun? A yedi olsun diyelim. Hatta pardon şöyle yapalım. A iki ve A altı diyelim. Şimdi dört ile on ikiyi toplayayım kaç yaptı? on altı. ikiye bölüne geldi sekiz. Bakalım indisler aynı şeyi yapıyor mu? iki artı altı topladım. sekiz böldüm ikiye dört. Bakın indisler de aynı şeyi yapıyor. O halde ben pratik olarak şöyle şeyler yazabilirim. üç. Mesela A bir ile A üçü toplasam ikiye bölsem indisi topla ikiye böl. bir artı üç bölü iki ne yaptı? iki. O halde A iki eşit oldu. Ya da A sekiz artı A yirmi bölü iki kime eşit olacak? İndisleri topla yirmi sekiz bölü ikiye A on dörde eşit olacak dedik. Şimdi bunu formülize edelim. Formülize derken adamın kullandığı yöntem şu. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela <clears throat> Şimdi şöyle diyor. Diyor ki mesela ben bu A dördü aldım. Bu A dörtten dörtten iki birim ileriye, iki birim geriye gidersem, toplayıp ikiye bölersem yine beni verir diyor. Ya da ya da üç birim ileri gittim, üç birim geri geldim, topladım ikiye böldüm yine beni verir, verir diyor. O halde şöyle yazabiliriz. Mesela ben bir A P'yi elde etmek istiyorum. Bu A P'den S kadar ileri gideceğim. Bir de A P'den S kadar geri gideceğim. Ve toplayıp ikiye böldüğümde A P'yi verir diyorum. Tabii bu bizim için biraz daha anlaması kolay. <clears throat> Güzel. Dördüncü formülümüze gelelim. Şimdi arkadaşlar mantığım şöyle işliyor. Mesela A bir artı A dokuz bölü iki neyi verir? A beşi. Doğru mudur? Tamam. Bölü ikisi olsun. O ben şöyle yazabilirim. A iki artı bu sefer A sekiz desem bölü iki desem yine A beşi verecek. Ve devam. A üç artı A yedi bölü iki desem yine A beşi verecek. Böyle yazabilirim arkadaşlar. Böyle devam eder. Şimdi bu adamların ortak yanları ne? Bu adamların ortak yanları. Bakın indisler toplamı kaça eşit? ona. Bu da ona eşit. Bu da ona eşit. O halde şöyle diyorum. İndisler toplamı eşitse bunlar eşittir. Yani mesela desem ki ben sana A iki artı A yirmi. Sen bana şunu diyebilirsin. yirmi iki yaptı. Mesela ben buraya dört yazsam yirmi iki elde etmek için kaç yazacağım? A on sekiz. Bunlar birbirine eşittir diyebilirim. Ya da A on desem ne yazacağım yirmi iki yapması için? A on iki. Bunlar birbirine eşittir diyebilirim arkadaşlar. Bu dördüncü formülü bir formül olarak yazmaya gerek yok. <clears throat> Pratikte bilin ama. Şimdi beşinciye bakalım. Şimdi S N diye bir şey var. S N. S sum'dan geliyor. Sum toplam. İlk n terimin toplamı. Şimdi <clears throat> şöyle diyelim. Mesela bu bir aritmetik dizi olduğu için aritmetik diziler nasıl artacak? Bir R artacak devamlı. Yani artış miktarı aynı. Mesela ben A iki yazayım buraya. A üç yazayım. Nokta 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 A N yazayım. Şimdi bunu A bir diye söyleyelim. A bir. Burası ne yaptı? A bir artı R. Burası A bir artı iki R. Böyle gidiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor? Biz bunları ardışık sayıları anlatırken anlatıyoruz aslında. Aralarında belli fark bulunan ifadeleri. Neydi oradaki toplam? İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı. Burada terim sayısı belli. Kime eşit? N'e. O zaman S N ne yaptı? S N böyle bir ifade yaptı. Hatta biz bu S N'i ne yapalım? Şu dördüncü formül diye buraya yazalım. S N neymiş? İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı diyelim. Buraya da örneğini yazalım. Mesela diyelim ki ben S beşi istiyorum. S beş.
Ne diyeceğim? O zaman A bir artı ilk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı diyebilirim. Terim sayım kaç? beş. Hatta şurada şöyle ilerleyebilirim. Bakın bunların toplamlarının yarısı ne yaptı? İndisleri topla. altı ikiye böl üç. O zaman A üç çarpı beşe eşit oldu. Ya da mesela S yedi yazalım. S yedi nedir? İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı. E burası kime eşit oldu? İndisleri topla ikiye böl. A dörde eşit oldu diye söyleyebiliriz. Çok güzel. Devam edelim. Şimdi <clears throat> şunların sayıları da birbirine eşit olsun. Şunu dördü sileyim. Şöyle dört yazayım. Numaralar birbirini takip etsin. Şimdi beşinciye bakalım. Beşincide şöyle bir şey yazayım. Mesela diyelim ki size ya ben S altıdan S beşi çıkartsam ne olur? Sen de bana şunu söylersin. E bu adam kimdi? A bir artı A iki artı kaça kadar toplam? A beş artı A altı. Değil mi arkadaşlar? Birinci terimden altıncı terime kadar toplam. E bu adam kim? Eksi diyelim. A bir artı A iki artı bu sefer kime kadar? A beşe kadar toplam. Bakın arkadaşlar buradaki ilk beş terimi buradaki adam yedi. Geriye ne kaldı? A altı. O zaman ben S altı eksi S beşe A altı yazabilirim. Ya da mesela S yedi eksi S altı. Bu sefer ne nasıl yazacağım? A yedi diye yazacağım. Ya da S dokuz eksi S sekiz ne diyeceğim arkadaşlar? A dokuz diye söyleyeceğim. Ya da şöyle söyleyeyim. Mesela S yediden S beşi çıkartacağım. Sen diyorsun ki burada ilk yedi terimin toplamı var. Burada ilk beş terimin toplamı var. İlk beş terim buradaki ilk yedi terimi götürdü. İlk beş terimi götürdü. Kim kaldı? A altı kaldı. Bir de A yedi kaldı diye söyleyebiliriz. O zaman şuraya bir beş girelim. Diyelim ki ben bir S N'den, S N'den S N eksi biri çıkartırsam kime eşit olacak? A ile eşit olacak diye söyleyebiliriz. Güzel. altı. Şimdi şöyle bir formül de üretelim. Örneğin, örneğin ben mesela, ben mesela e, iki tane bildiğim terim var. iki tane bildiğim terim var ve bunların arasına terim yerleştireceğim. Yalnız amacım şu. Bu yerleştirme sonunda oluşan buradaki dizi bir aritmetik dizi olsun. Mesela ben bu ikisinin arasına bir terim yerleştirdim varsayalım. Bir terim yerleştirirsem kaç defa artış miktarı olacak? İki artış miktarı. Ya da ben bunun arasına iki terim yerleştirseydim bir, iki, üç artış miktarı. Ya da ben bunun arasına üç terim yerleştirseydim bir, iki, üç, dört artış miktarı. O halde şunu diyebilirim. Velev ki bu sayı bir olsun. Bu sayı da kaç olsun? Ee, şöyle beyaz seçelim. Bu sayı bir olsun. Bu sayı da on iki olsun. Ya da on üç olsun. Ben bu ikisinin arasına altı terim yerleştireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu aritmetik dizi olsun diyeceğim. Senin mantığın nasıl işliyor? Diyorsun ki bundan bunu çıkar. on üçten biri çıkarttım. on iki artış var. Ben buraya bir, iki, altı terim yerleştirdiysem hatta beş yerleştirelim tam bölünsün.
<clears throat> beş terim yerleştirdiysem arkadaşlar bir artış, iki artış, üç artış, dört, beş, altı bir fazlası kadar olacak. Yani kaç terim yerleştiriyorsam bir fazlası kadar artış miktarım var. dört mü yerleştirdin? beş artış. beş mi yerleştirdin? altı artış. Ben burada beş yerleştirmiştim. altıya böldüm. Ne yaptı? R'miz kaça eşit oldu? ikiye eşit oldu. Yani ben buradaki dizinin elemanlarını söyleyebilirim. A birim kaç? A birim bir. R'miz kaç? R'miz iki. Örneğin A yediyi söylemek istiyorum. A yedi kim? A yedi eşittir A bir artı indis farkı kaçtı arkadaşlar? Daha önce verdik. altı tane R. R'miz kaç? Az önce bulduk. iki. E A birimiz kaçtı? bir. Burası ne yaptı? on iki. Demek ki on üç. Bakın on üçüncü terim, yani son terimi elde etmiş oldum diyoruz. Güzel. Bunu da formülleştirelim. O halde diyelim ki altı. Ben <clears throat> e, M ile M ile N sayıların arasına sayıların arasına K tane terim yerleştireyim. K tane terim. Ve bu aritmetik dizi olsun. Bu durumda ben R'yi nasıl buluyorum? Yani artış miktarımı son terimden ilk terimi çıkartıyorum. Bölü diyorum. E, K tane terim yerleştirdiysem bir fazlası kadar artış olacak. K artı bire böleceğim ve bana neyi verecek? R'yi verecek diyoruz. Arkadaşlar aritmetik dizinin formülleri bunlar. Şimdi siz bu formülleri ezberlemeyin. Genelde bunlar ezberletiliyor öğrencilere. Siz oturun kendi başınıza. Bakın bu sol taraftaki deneme kısmı var ya, ben nasıl yaptıysam orada siz de teker teker adım adım bunu yapın. Zaten bu kısmı gösterdikten sonra bu kısım otomatikman kafanıza yerleşecektir. Umarım anlamışsınızdır. Herkese iyi günler dilerim.